Us to sleep, but
Now we're stressed out.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koronavirüsünden korunmak için arkadaşlar ellerimizi nasıl yıkandığını sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bu arada üzülerek söylüyorum, biliyorsunuz ülkemizin ve dünyamızın kuraklıkla karşı karşıya olduğunu herkes biliyor. Bunun için arkadaşlar su israfından korunmalıyız. Yani suyu israf etmemeliyiz arkadaşlar. Yani bu videoyu neden çekiyorum? Size daha verimli, daha iyi olacağı için arkadaşlar. İsterseniz hemen geçelim. İlk önce arkadaşlar musluğumuzu açıyoruz. Elimizi yıkıyoruz. Musluğu kapatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra sabunumuzdan sıkıyoruz ve köpürtüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu parmaklar şöyle. Sonra diğerkine aynısını yapıyoruz. Tırnaklarımız avuç içine. Baş parmaklar. Bileklerimiz. Bilekler çok önemli arkadaşlar. Genellikle mikroplar orada ve şu parmak aralarında oluyor. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar musluğumuzu açıyoruz. Sonra ellerimizi arkadaşlar iyice bol bol yıkıyoruz. Çok da abartmaya gerek yok çünkü konumuz su israfı. Yıkadıktan sonra musluğumuzu da şöyle yapalım. Yine aynı şekilde yapıyoruz ve hiç israf etmeden suyumuzu geri kapatıyoruz. Arkadaşlar videom bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.